Heh. Buyurun. Gelin bakalım, gelin, evinize hoş geldiniz.
Merhaba. Anneciğim gel. Kızım.
Nasılsın prenses?
İyiyim.
Oh, iyi misin?
Anne. Duyduklarım doğru mu? Artık burada mı yaşayacağız?
Evet, tabii. Hatta Emre de artık burada. Bundan böyle ailemiz hep beraber yaşayacak. Hadi, hadi bakalım gelin artık. Yukarı çıkalım da bir an önce anneniz size odalarınızı göstersin. Değil mi? Hadi buyurun. Buyurun.
Yaşasın, yaşasın.
Vay be, sonunda.
Hah, nasıldı?
Vallahi inanamıyorum. Çok güzel. Rüya gibi. Ben hiç böyle bir oda hayal etmemiştim.
Hah, gel bakalım. Prenses, senin odan nasıldı, beğendin mi?
Hem de çok. Emre abi, artık hep sen bizimle kalacaksın değil mi?
Evet, öyle gözüküyor.
Hı.
Emre abim de bizimle kalacak. Yaşasın.
En çok da sana inanamıyorum Emre. Vallahi şaşırttın beni. Her şey çok güzel ya. Biri beni cimciklesin lütfen. Rüyamı değil mi öğrenmek istiyorum. Beni cimciklesin.
Cemre, Cemre dur kızım, tamam utandırıyorsun beni.
Kız ben nefise bırakması istiyorlarsa öyle sevinsinler.
Teşekkür ederim. Gerçekten her şey o kadar güzel ki. Benim hiç odam olmamıştı. Hele dolabı görmen lazım. Boy aynası falan var. O biçim her şey ya.
Benim de yatağım çok güzel. Böyle üstünde tülü var, pes pembe. Aynı kül kedisinin arabasına benziyor. Bayıldım.
Beğenmenize çok sevindim.
Hadi artık aşağı inelim mi?
Olur. Prenses beni geçemez. Prenses beni geçemez. Ne o, geçecek misin beni? Geç bakalım.
Ben kazanacağım.
Dur bakalım.
İlk ben oturacağım.
Şunları bak.
İlk ben oturacağım.
Cemre, yavrum, nasıl beğendiniz mi odalarınızı?
Hala oda oda değil, saray parçası.
Ya öyle tabii yavrum. Muzaffer Bey sizin için her şeyin en güzelini, en iyisini seçti.
Nerede kaldı Mehmet ya?
Tamam ya. Sakin ol, gelir. Hadi sen yemeğini yesene. Bak bünyen zayıf düşecek, hasta olacaksın sonra.
Efendim abi?
Onur, size güzel haberlerim var. Zeynep'e de sana da.
Zeynep'le bana güzel haberlerim var. Ne o? Talat'la çalışmaktan vaz mı geçtin yoksa?
Hayır, işle ilgili değil. Ailevi bir mesele.
Nasıl yani? Seni dinliyorum.
Artık hep beraber yaşamaya başlıyoruz. Burada, bizim evde bütün aile. Nefise, çocuklar, tabii sen, ben. Hatta Emre de sonunda ikna oldu.
Bir dakika, bir dakika. Emre gerçekten ikna oldu mu abi?
Tabii tabii, Emre şu anda burada. Yani bu geceden itibaren beraber yaşamaya başlıyoruz. O yüzden Zeynep'e söyle çıkınca buraya gelsin. Yani beraber gelin işte.
Tamam. Tamam, ben Zeynep'le konuşuyorum şimdi.
Hadi bakalım. Geliyorlar.
Muzaffer bu gece mi? Bu gece taşınamayız öyle. Nasıl olacak? Bu gece olmaz.
Neden olmasın? Her şey hazır. Yani bir gece daha ayrı evlerde kalmanın ne anlamı var?
Ben yarın işe gideceğim. Burada kıyafetim yok.
Evet benim de üstümde bir şey yok. Ben de yanımda bir şey getirmedim. Yani böyle geldim işte.
Canım iki parça kıyafet değil mi bu? Ben gider eve alır gelirim.
Evet, harika. Hepi topu iki bavul eşya.
Ama benim kendim toplamam, ayırmam lazım kıyafetlerimi.
Ben ayırsam ne olur? Hı? Kıyafetlerini yemem herhalde.
Tamam o öyle olmaz. Biz gideriz kendimiz toplar geliriz eşyalarımızı hadi.
Tamam, tamam. Lütfü götürüp getirir sizi zaten.
O zaman hep beraber gidelim.
Öyle mi?
Hani bilgisayarda oyun oynayacaktık Emre abi söz vermişti.
Oğlum bak Aysun da burada. Sen çocuklarla kal istersen.
Ha, sen kal çocuklarla.
Yaşasın!
Siz hiç merak etmeyin. Biz gider geliriz hemen Muzaffer Bey.
Aysun da burada, hadi televizyon odasına gidelim.
Hadi gidin bakalım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.